Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topu iki oynayacağız. Ya da başka bir şey mi oynasam? Ya da kafa topu, kafa topu. Evet arkadaşlar. Teams'ten yazışıyorlar dersten ya. Evet arkadaşlar. Hesabım bu. Arkadaşlar şansa bakın. Mega, mega paket açılma. Evet. Ödülü al dedim. Mega paket. Arkadaşlar açıyorum. Bastım. Aga yüz tane verdi. Oh. Oh my god. Şu an. Aa, şehzadenin şeyi yoktu bende. Arkadaşlar verdikçe veriyor. Oha, gizemli ninja tamamlandı. Oha, gözcü de tamamlandı. Hayır, tamamlanmadı gözcü. Oo, gizemli ninja tamamlandı. Ne? Bağlantı mı kesildi? What? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne güzel şey açıyordum. Ne oluyor ya? Mega paket açmıştım. Hadi. Ne güzel mega paket açtım. Ne oldu şimdi ya? Tamam. Evet arkadaşlar, yeniden girdik. Ne? kırk dördüncüye düşmüşüm. Ama düşme bölgesinde değilim Allah'tan. Şimdi maçın oyuncusuna ücretsiz oynuyorum. Arkadaşlar maçın oyuncusu oynuyorum. Bu stop. Ya nasıl? Zaten e, pe, şeye gel, kırmızı kart gelmiş, duydum. Arkadaşlar bu benim internetim bakın çekiyor. Çekmesi gerek. Ama neden çekmiyor? Arkadaşlar bakın bir daha girip eğer aynı şey olur yaşanırsa başka bir oyuna geçmek zorunda kalacağım.
Ya kardeşim kafa topçuyum benim. Yapma bak. Aa, yeni balkabağı şeyi gelmiş. Bir bakalım, gücü yirmi dokuz yapıyor ben. E benim şehzadem daha güçlü. Bir yükseltelim bakalım. İkinci seviye yaptım. O gücü otuz bire çıktı. Benim bir de şehzadeciğime şey gelmişti. Aa, yetenekler demiştim. Artı beş zıplama. Arkadaşlar parama bakın. Allah kahretsin. Parama bakın. bin lira. Şimdi buradan başka özellik kullanmıyorum zaten. Ama öylesine bakıyorum. O bu gladyatörü kullanabilirim. Şahin lideri kullanabilirim. Bunları sat yeteneği. Uçan kanatı sat. Sihirli forvet sat. Çünkü kullanmıyorum. Bunu da sattım arkadaşlar. Burada sihirli forveti sat gitsin. Aman bir de yanlışla şehzadeyi satarım. Tövbe. O beş elmas da verdi. Bunlar kalsın. Şimdi buradan yok lan, benim karakterim nerede? Oo, gücü kırka çıktı bir de. Zaten dört leveldi de. Aga ben bunu seviye altı yapmak istiyorum ya. Ama yetenek kartım yok işte. Şunu da açalım. Seviye altı yapınca ne güzel olur ya. Bir tane onun kartından. Kör bedevi mi? yedi lira. Kart paketi. Ama onu açarsam reklam olur. Buradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi maç atacağız. Bek e, oyna dedim. Buz kale gitmiş. Ay, büyük kale gitmiş. Dur bir dakika. Büyük kale gittiyse güçlerden bu var. Bu var. Şeyi kullanacağım. Ay dur. Seç. Klon kale. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Maç bulunuyor. Karşıma iyi bir çıkmasını da yenelim ya. Yok bu ne ya? üç yeni üç İkimizin de üç e, söyleyemedim.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
üç başarısı var.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncu çok vurdu ve gol.
Uy gole bak, gole gole. Bu arkadaşımız mal mı biraz?
Havadan vurdu.
Tövbe.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkleri dövüyor. Gol, gol, gol.
Ya <laughs> kardeşim sen bana çok kolaysın.
Yukarıdan gol peşinde. Ka- kale büyüdü. Ceza sahasına doğru. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor.
Hadi. <laughs> Baksanıza.
Kafayla attı. Gol! Oyun kaldığı yerden devam ediyor.
Bak kaçma. Kaçma tamam mı?
Meşin yuvarlağı kendi kalesi.
Ya adamın çok pingi var be.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Oyun top dondu.
<gasps> Top nerede dondu lan?
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Adamın zamanlamaya bak.
Boşluğa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Aga adamın zamanlaması mükemmel.
İyi vurursa gol. Buz kale süper gücü kullanıldı. Top ağlarda ve gol.
Benim de zamanlamam mükemmel tabii. Onu söylemeyi unuttum da.
Maça geri aldı. Bu kez kafayla gol geldi.
Allah'ım kendimi överken gol yedim.
T V ayarlarınızla oynamayın maçta. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak.
O bana işlemez ki.
Süper bir gol. Havadan vuruş. Gol, gol, top filelerde.
Şöyle aha diyelim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ağları deldi. Maçın son otuz saniyesi.
Yine de gülüyorum ama.
Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Oyuncu yerinde duramıyor. İşte gol.
İşte bu.
İşte gol.
Şş, yakışıklıyım ben.
Yukarıdan gol peşinde. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Abicim oynamayı öğren de gel lan.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Bir de bana diyor deli.
Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Adamın pingi var, benim pingim yok.
Mükemmel bir kafa golü.
O yüzden top uçuyor.
O nasıl bir şut? Maç bitmek üzere. Güzel çıkardı.
Adam galiba oynamayı bilmiyor çünkü her ben gol attığımda şey dil çıkarıyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Top kendi ağlarında. Artık son düdük bekleniyor. Son saniye. Hakem son düdüğü çaldı.
Ya da adam beni mi trollemeye çalışıyor anlamadım.
Birbirinden harika goller izledik.
Bu nasıl bir şeydi ya? Oo direkt on beşinciliğe yükseldim. Adam biraz deli çıktı arkadaşlar yani. Başka türlü anlatılamaz. Bir maç daha yapalım. Tabii ben de şehzade olunca yani insanlar bir tık korkuyor.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Zorlu doksan saniye başladı.
Abi bu muydu yani? Çok kolaydı.
Maç golle başladı.
Havadan vurdu. Direkten sektirdi.
Hadi be.
Direkten döndü.
Hii. Bu ne direkt lan?
İyi vurdu. Gol, gol, top filelerde.
Ama bu direkt değil işte bu.
Ateşli top geliyor.
Hii.
Durum iki bir.
Ödüm koptu lan.
Süper kurtarış.
Anca süper güç kullanırsın zaten.
Kendi kalesini yokluyor. Büyük kafa zamanı.
Ya bak.
iki iki.
Bana böyle şeyler yapıyorsun, beni deli ediyorsun.
Şimdi ateşli bir mükemmel bir gol.
İşte bu.
Maç basket maçına döndü.
Beni deli et.
Örümcek ağlarını temizledi.
Aga bu ne?
Buzlama süper gücü geldi.
Hayır. Aga yapamadım.
Kafasıyla vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Şansını üst taraftan deniyor.
Artık bu gol.
Direkt vermiyor.
Hayır, uyarı verme. Uyarı verme, tamam.
Oyuncuların süper... Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Oradan golü var.
Lan yanlışlık.
Maç dört dört.
Aga ne oluyor ya?
Maçı yarıladık.
Proluğuma ne oldu? Proluk değil aslında.
Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Allah'ım gol! Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Adam senin pingi var. Bu adamın pingi var.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Doktor Free. Free. Kardeşim neden böyle yapıyorsun? Bak videodayım bak. Düzgün bir maç. Ah tamam ya.
Havadan vuruş. Akıl dolu bir vuruş.
Aga ben niye bunları deyince böyle oluyorum?
Büyük kafa kullandı. Gol mü? Hayır, hayır. İşte bu kadar.
Döverim seni.
İyi vurursa gol olur. Süper bir gol.
Ah tokatlıyorum seni, tokat.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Aga ben bu direkten bıktım ama ya.
Top, top direkten döndü.
Baksana adam da direkten bıktı sanırım ya.
Güzel çıkardı.
Hayır. <gasps> Direkt hayatımı kurtardı. Senden bıkmadım direkt.
Şanssız direkten sekiyor.
Hayatımı kurtardı.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Uy.
Çok kritik saniyeler başladı. Ağları deldi.
Agacım zıplasana, kol bozuk diyor bak bak.
Ayağının içiyle vurdu.
Bak ba bahaneci diyecektim.
Vurdu ve gol. Maçta son beş saniye. Bu direğe yürek dayanmaz.
Hayır. Oh. Lan adam üstüme çıkıp da bitti maç.
İşte son düdük.
Tövbe.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Yes. on üçüncülüğe yükseldim. Dı dı dı. Dı. Oy. Arkadaşlar. Şu an iki tane paket açılımı yapacağız. Daha doğrusu bu paket sayılır mı bilmiyorum. Bir mega paket açmıştık. Ay ya be. Neyse bunlar da güzel. Enerjim biterse ne olacak? Tabii ki enerji içeceğim var diyecektim. Bas gitsin be. Bas gitsin.
Oo.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve zorlu mücadele başladı.
Hayır. Oha, deplasmandayım. Bu benim saham değil lan.
Vücudunu siper ediyor ve işte ilk gol.
Aga bu ne?
Üstten gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Top ayağına, hakem sarı kart gösterdi.
Don.
Alttan gol amaçlıyor.
Ha.
Rakip buzu kırmadan golünü attı.
Ha kapak olsun. Kapak da olsun.
İyi vurursa gol olur. Top direğe çarptı.
Arkadaş galiba buzu kırma taktiğini bilmiyor diyecektim.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Hayır.
Maç şimdi iki bir. Ceza sahasına doğru. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Aga bu adam zaten kaleyi kafası da kaplıyor.
Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Hayır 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 hayır. Ya.
Üstten gol peşinde. Maçı yarıladık. Uyarı geliyor.
Oha yok ya.
Hakem olay yerinde. Kafayla top. Bu golle rakibini buzullara büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Oğlum sen adam herhalde.
Kafayı büyüttü ve golünü...
Bak senin atacağın topa ben ya.
Büyük kafa süper gücü geldi.
Al. Al.
Her şeyi kurtarıyor.
Oo.
Her şeyi.
Oo.
Maçta son düzlüğe girildi. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
Hadi bir daha sarı kart ye.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafasıyla vurdu. Aradan golü var.
Aga bana görünmezlik nereden geldi?
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direkleri dövüyor.
Aga benim alevli şutum vardı ya.
Panter kesildi. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yarattı.
Bırak bırak.
Bu olmadı. Topu istemeden oyuncu dondu.
Aga ben yenileceğim.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Hayır, son dört saniye.
Kaleci yerini aldı.
Gol yemeyip gol atmam.
Bu kez kafayla gol geldi.
Ya arkadaşlar. Bir de öğren de gel diyor ya.
Maç sona erdi. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ya yüz taraftarı kaybettim ya. Neyse geri kazanmayalım şimdi. YouTube'dan reklamı. Bak bütün şeylerim bitiyor ya. Dur bir. Şuradan bakalım. Bir bakalım şunlara. Karakterini yükselt. Uf. Şunu yükseltmek isterdim be. otuz şehzade kartı. Artı dokuz boyut, artı dokuz zıplama mı? En ucuzu hangisi? Arkadaşlar burada. Aha, ödül efsanevi karakter.
Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu benim ilk efsane. İlk efsanevim. Market. Aman da aman çok şu ne varmış bakalım. Ee öyle normal. Kazı kazanım var mı benim? Ne yapsak? Bir tane özel kazı kazan açacağım video uğruna. Açıyorum. Neden? Ne oldu? Bak bir de paramı alıp açtırmazsan. Arkadaşlar bozuk ya. Bu nasıl dükkan? Kafa topunun dükkanını bozmuşlar. Tövbe estağfurullah. Kardeşim. Bekle. Bunlar kim ya? Arkadaş istekleri. Yok. Reddet, reddet. Ama arkadaşlar siz gönderebilirsiniz ama. Gö e, yorumları isminizi yazın, ben e, arkadaş eklerim eğer beni eklemek istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Son maçımız bu. Bundan sonra görüşürüz. Şunu da vereyim artık, ne olur. Son maçım. Yani video video içinde son maçım. Öyle diyeyim. Aga dört dört maç kazanmışım, o üç maç kazanmış.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Hayır. Oha.
İlk gol geldi.
Benim benim eskiden attığım golü yaptı.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Zıplıyor. İşte gol.
Arkadaşlar bug'u gördünüz mü?
İşte kafasını büyüttü.
Ben hile değilim, beni banlamayın.
Şansını kafayla denedi. Güzel çıkardı.
Beni şikayet etmeyin, ben hile değilim.
Çok enerjik. Bu golü adeta rakibine hediye.
Orada bug oldu.
Bit Sub-Zero misali kale buzlandı.
Ne oluyor ya?
Güzel şut. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Ay.
Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Oyuncu çok hareketli.
Kardeşim bak çok zıplıyorsun bak. Bak zıplarsan böyle olur.
Gol, gol, gol.
Tabii kaçarsın koçum. Böyle maçı terk et. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu maç sayılsın mı ya? Bir maç daha mı atsam? Bir dakikada bir kaçtı adam lan. Bak bak. Bunu yazık olmasın diye göndermeyeceğim. Şimdi ağla, ağladı bir. Zaten hiç göndermiyorum. Yazık olmasın diye değil.
Oo. Bu ne ya? <laughs> O dememin sebebi, sebebini bilmiyorum.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ben de bilmiyorum.
Düdük çaldı ve maç başladı.
O bu A F K değilmiş.
Sürekli doksanı görüyor. İlk gol çok hızlı geldi.
Aga ben bunu hep yukarıdan atarım çünkü bunun hem boyutu küçük hem çok yükseğe zıplayamaz hem de sanırım oyuna yeni başlamış.
Topu maalesef kendi kalesine gol attı. Alta doğru vurdu. Harika kurtardı.
Aga ben bununla biraz... Ya da bu bot olabilir mi?
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Yok. İsme bak.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bot olamaz.
Direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu.
İşte bu. Ne oldu?
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Biraz oy. Ben onu, ben bunu istesem kaç goller atarım da.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Hayır.
Havadan vurdu.
Çalımlar yapıyor. O nasıl bir vuruş?
Boşa özel inanılmaz bir gol.
<laughs> Kendimi övüyorum yine.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. İyi vurursa gol olur.
Gol.
Gol! Çok zevkli bir maç oluyor.
on gol atarsam bana abone olun, tamam mı?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçı yarıladı.
Hayır. Bak.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Eğer on bir gol atarsam bak tam on bir gol atarsam beni bana abone olun.
Çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Top, top direkten döndü.
Atamayacakmışım bir de.
Sürekli doksanı gör. Gol, gol, gol.
Hadi sizin için on üç gol olsun. on üç gol atarsam kanala abone olun.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Kardeşim bak. Bot gibi oynamaya çalışıyorum.
Havadan vuruş. Gole susamış gibi saldırıyor.
Bak beni bayma.
Yukarıdan gol peşinde.
Arkadaşlar arkadaşlar olmadı. Bana abone olun ama yine de siz.
Şimdi son on saniye. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Direkten döndü, evet.
Üstten gol peşinde.
Evet, hayır hayır direkten.
Artık son düdük bekleniyor.
<laughs> Dur. Aga neyse.
Ve maç bitti.
Bak challenge olmadı ama yine de bana abone olun, tamam mı?
Maç bitti.
Ne olur. Please please.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Abone olun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.